Her şeyin sağlam olduğuna inandığınız bir an gelir ve o an her şey sessizce çözülmeye başlar. Günler tanıdık anlamlarını yitirir, kesinlikler ellerinizden kayıp giden, tutmayı başaramadığınız su gibi akar. İşte bu kutsal kaos, yeni bir hayatın doğmak üzere olduğunun sessiz habercisidir. Zihniniz buna kriz demekte ısrar etse bile, Carl Jung, bilinç uyanışının acısız gerçekleşmeyeceğini söylerdi. Çünkü kim olduğunuzu gerçekten bulmadan önce, yanılsama olan her şeyin dağılması gerekir. Kaos, acımasız bir güç olarak ortaya çıkar. Maskeleri indirir, sizi uyutan sessiz anlaşmaları yırtar. Ve eski olan çözülürken, yeni olan görünmez kalır. Ta ki ona bakacak cesareti bulduğunuz ana kadar. Bu kafa karıştırıcı alanda ruhunuz daha yüksek sesle konuşmaya başlar. Daha önce yeterli görünen rutinler dayanılmaz hale gelir. Boşluğunuzu dolduran insanlar artık yetmez. Eskiden rahat gelen şeyler, içinizde büyüyen hisleri barındırmak için fazla küçük görünmeye başlar. Kutsal kaos izin istemez. Günlerinize cevap vermek istemediğiniz sorularla sızar. Sonsuz sandığınız ilişkileri darmadağın eder. Bu sadece fiziksel değil, ruhun artık parçalanmış bir şekilde yaşamayı kaldıramamasından kaynaklanan derin bir yorgunluk getirir. Yönünüzü şaşırdığınızda kendinizi kaybettiğinizi sanırsınız. Ama tam da bu anda aslında kendinizi ilk kez bulmaya davet edildiğinizi fark edersiniz. Çünkü yalnızca eskinin çöküşünü kabul edenler, hayatlarının en iyi döneminin ortaya çıkması için alan yaratabilir. Bir gün uyanırsınız ve hayatınızı taşıyan her şey size yabancı gelmeye başlar. Bir zamanlar mutlak gerçek sandığınız fikirler artık içinizde yankılanmaz. Adımlarınızı yönlendiren vaatler kırılgan, neredeyse gerçek dışı hale gelir. Carl Jung, bireyleşme sürecinin size öğretilen her şeyi sorgulamadan kabul etmeyi bıraktığınızda başladığını söylerdi. Sorgulama, önce hafif bir esinti gibi gelir, sonra fırtınaya dönüşür. Başta sadece ince bir şüphe, zihninizin derinliklerine yerleşen küçük bir rahatsızlık. Ama zamanla bu şüphe büyür. Hissettiklerinize artık uymayan hikayeleri neden tekrarladığınızı anlamak için durdurulamaz bir ihtiyaç haline gelir. İşte bu noktada birçok ilişkiyi sürdürmek zorlaşır. Çünkü dünyanızdaki çatlakları görmeye başladığınızda hala uyuyanlar sizin uyanışınızdan tehdit hisseder. Her zaman sığındığınız yerlere artık uymazsınız ve adını koyamadığınız ama güçlü bir şekilde hissettiğiniz bir şeyi aramaya başlarsınız. Beklenmedik sorgulama nankörlük değildir. Bu, bilincinizin sessizce ortaya çıkmak için yer talep etmesidir. Size miras kalan görüşlerin artık deneyiminizi taşımadığını fark edersiniz. Seçimlerinizi yönlendiren korkuların kalbiniz üzerinde artık otoritesi yoktur ve bir sonraki adımı henüz bilmeseniz bile artık numara yapamayacağınızı hissedersiniz.
Her zaman doğru gibi görünen şeylere inanmayı bıraktığınızda, gerçek doğrunuzun çiçek açması için gerekli boşluk doğar. Çünkü her şeyi sorgulama cesaretini gösterenler, inançların ve öğrendiği rolleri oynama çabasının ötesinde ne olduğunu nihayet keşfedebilir. Hayatta bir dönem gelir ki, kullandığınız tüm maskeler çözülmeye başlar. Onları tutmaya, yeniden düzenlemeye, parçalarını yapıştırmaya çalışırsınız ama hiçbir şey işe yaramaz. Carl Jung, kabul edilmek için yarattığımız sosyal yüzümüzün, yani personanın, özün doğması için ölmesi gerektiğini söylerdi. Ve kimliğinizi taşıyan her şeyin yalnızca bir karakter olduğunu fark etmekten daha sarsıcı az şey vardır. İlk başta maskelerin düşmesi bir tehdit gibi gelir. Eski versiyonunuz üzerine kurulu ilişkileri kaybetmekten korkarsınız. Sevdiğinizi sandığınız kişiler tarafından tanınmamaktan çekinirsiniz. Ama bu korkunun içinde artık susturulamayacak bir gerçek yatar. Öğrenip giydiğiniz kalıba artık sığmıyorsunuz. Bağlardan kopma, daha önce vazgeçilmez görünen şeylerle artık rezonans kurmadığınızı kabul ettiğinizde başlar. Aidiyetinizi sağlayan roller ağırlaşır. Yüzeysel sohbetler anlamını yitirir. Beğenilme zorunluluğu, rahatlatmaktan çok incitmeye başlar ve bu rahatsızlık alanında huzurunuzun herhangi bir onaydan daha değerli olduğunu keşfedersiniz. Eski maskelerin ölümü bir gecede olmaz. Uzun sessizliklerde, gerekli mesafelerde, kimsenin anlamadığı seçimlerde gerçekleşir. Kendinizi ihanet etmemeyi her seçtiğinizde eski personanın bir parçası kopar. Daha önce evet dediğiniz yerde hayır dediğiniz her an, sahte benliğinizin bir kısmı erir. Artık size ait olmayan her şey nihayet gittiğinde, geriye bilinmeyen bir alan kalır. Etiketsiz, hazır hikayeler olmadan, kolay kesinlikler olmadan bir yer. Ama işte bu boşlukta özünüz nefes almaya başlar. Ve bu sessiz ölümü geçme cesaretini gösterenler, bütünlükle yaşamanın hafifliğini hissedebilir. Bazen zihin eski söylemleri tekrarlamaktan yorulur ve susar. Ve bu sessizlikte argümanlara ihtiyaç duymayan bir ses yükselir. Carl Jung, sezginin açıklanamayan ama yalnızca tanınabilen derin bir bilginin, bilinç dışının canlı bir tezahürü olduğunu söylerdi. Bu ses konuşmaya başladığında kesin bir şeylerin olduğunu hissedersiniz. İlk başta sezginin çağrısı sadece belirsiz bir his, düşünceye ulaşmadan önce bedende yerleşen bir rahatsızlık. Bazı varlıkların artık iyi gelmediğini, bazı yerlerin ruhunuzun yaşamak istediğinden daha küçük göründüğünü fark edersiniz. Nereye gideceğinizi tam bilmeseniz de, kalmak artık bir seçenek değildir. Bu algıyı susturmaya çalıştıkça rahatsızlık artar. Bahaneler üretir, rasyonalize eder, gerekçeler uydurursunuz. Ama sezgi görmezden gelinmeyi kabul etmez.
Tekrar tekrar, inatla geri gelir, kalmak için kendinizi ikna etmeye çalıştığınız her seferde yankılanan bir yankı gibi. Bu iç ses bağırmaz, sadece işaret eder. Korkutucu yollar gösterir, çok büyük görünen olasılıkları ortaya çıkarır. Zihniniz geri çekilmeye çalışsa bile, kalbiniz artık eskiye dönemeyeceğini anlamıştır. Çünkü çağrıyı bir kez hissettiğinizde, duymamış gibi yapmak yavaş bir hastalanma biçimidir. Sezginin uyanışı, hayatın en iyi döneminin başlangıcıdır çünkü dış beklentilere bağımlılığı çözer. Hissettiklerinize güvendiğinizde, tüm cevaplara sahip olmasanız bile, nihayet kendi doğrunuzun rehberliğinde yürümenin onuruyla adım atmaya başlarsınız. Punishment için gelmeyen, arındırmak için gelen bir boşluk türü vardır. Gerekli sandığınız her şey kaybolduğunda, geriye kalan yıkım değildir. Alan. Carl Jung, yalnızlığın yalnız olmak değil, kendinde bütün olmak anlamına geldiğini söylerdi. Ve en derin iyileşmeler bu sessiz alanda başlar. Boşlukla ilk temas genellikle dayanılmaz görünür. Artık uymayan insanlara özlem duyarsınız. Kimliğinizi taşıyan rolleri özlersiniz. Rutinin yerini alan sessizliği dolduracak bir şey bulamama korkusu hissedersiniz. Ama bu rahatsızlığın içinde dönüşümün tohumu yatar. Sessizlik yargılamaz. Sadece açığa çıkarır. Kendi acınızı duymamak için kabul ettiğiniz gürültü miktarını gösterir. Aidiyet için kendinize söylediğiniz yalanları apaçık ortaya serer. Ve bu alanda kaçmadan kaldığınızda, boş olmadığını, temiz olduğunu fark etmeye başlarsınız. Gönüllü yalnızlıkta, sessiz anlaşmalarda başkalarına verdiğiniz parçalarınızı geri alırsınız. Her içe dönüş anı, daha önce birinin onayına bağlı olan gücünüzün bir parçasını geri getirir ve yavaş yavaş en iyileştirici varlığın kendi arkadaşlığınız olduğunu keşfedersiniz. İyileştiren boşluk acele etmenizi istemez. Sadece alanlarınızı dikkat dağıtıcılarla doldurmama cesaretini talep eder. Çünkü yalnız kalmayı, kestirme yollar olmadan, gerekçeler olmadan, gürültüsüz bir şekilde dayandığınızda, hayatın en iyi döneminin kök saldığı bereketli toprağı hissetmeye başlarsınız. Yolunuzun bir noktasında artık bastırılamayacak bir huzursuzluk belirir. Sessiz bir ateş, ruhunuzu beslemeyen her şeyi yakmaya başlar. Carl Jung, bilinç dışının bireyi bütün olmaya iten özerk bir gücü olduğunu söylerdi ve bu itici güç uyandığında, hiçbir parçanız hissetmiyormuş gibi yapamaz. Büyüme arzusu, göğsünüzün ortasında doğan bir aciliyettir. Eski alışkanlıkları dayanılmaz kılar. Küçük yalanları taşınamaz ağırlıklara dönüştürür. Özünüze saygı göstermeyen her rutini katlanılmaz yapar. Ve korku hala olsa bile, gelişme isteği her türlü bağdan daha büyük olur.
Bu iç ateş, görmezden gelemeyeceğiniz bir berraklık olarak ortaya çıkar. Daha önce rahatlık sandığınız şeyin sadece uyum sağlama olduğunu fark edersiniz. Saklandığınız güvenlik bölgelerinin sandığınızdan çok daha pahalıya mal olduğunu anlarsınız. Ve o anda, küçük kalmaya devam etmenin içten içe ölmek olduğunu kavrarsınız. Büyüme arzusu, değişime hazır olmayanları uzaklaştırabilir. Evrilmeyi seçenlerle eski hikayeleri tekrarlamayı tercih edenler arasında doğal mesafeler yaratır. Ama bu ayrılık sürecin bir parçasıdır. Çünkü kendi ruhunuzun çağrısını takip etmeye karar verdiğinizde, yanınızda sadece genişlemenize saygı duyanlar kalır. Bu ateşin izne ihtiyacı yoktur. Sadece tutuşur ve her şeyi dönüştürmeye başlar. Ve eğer onu besleme cesaretini gösterirseniz, hayatın her zaman sizin büyümeyi seçtiğiniz anı beklediğini fark edeceksiniz, kimseden izin almadan. Bazı anlar vardır ki, evrimin yolu sizden uzaklaşmanızı gerektirir. Bu, küçümseme değil, bir ihtiyaçtır. Carl Jung, her bireyleşme sürecinin kaçınılmaz bir yalnızlık döneminden geçtiğini söylerdi. Çünkü yalnızca içe döndüğünüzde, başkalarının beklentilerinin korosu olmadan kendi sesinizi duyabilirsiniz. Gerekli ayrılık, herkesi tatmin edecek açıklamalarla gelmez. Genellikle sessiz bir dürtü, ruhu artık beslemeyen alanlarda kalmaktan kaynaklanan derin bir yorgunluk olarak ortaya çıkar. Bazı varlıkların enerjinizi tükettiğini, bazı rutinlerin yalnızca artık var olmayan bir versiyonunuzu sürdürmek için var olduğunu fark etmeye başlarsınız. Bu mesafe koyma, çoğu zaman bencillik olarak algılanır. Ama aslında bu, kendi bütünlüğünüze olan bir bağlılıktır. Kendi sınırlarınızı onurlandırmaya karar verdiğinizde, bazı ilişkiler sürdürülemez hale gelir. Ne kadar sevgi olmuş olursa olsun, eğer buluşma artık gerçek değilse, ayrılık karşılıklı saygının tek yolu olur. Bu süreç acıtır çünkü zihin, tanıdık olana tutunur, bu tanıdık olan zehirli hale gelse bile. Ama ruh, bir şeyin bittiğini bilir ve bu çağrıyı ne kadar görmezden gelirseniz, kalmak o kadar ağırlaşır. Ayrılık, ne kadar rahatsız edici görünse de, henüz görünmeyen daha büyük bir şeyin habercisidir. Bazı vedaların herkesin onayına ihtiyacı olmadığını kabul ettiğinizde, yalnızca kendi kalbinize dürüst olmanın getirdiği bir hafiflikle yürümeye başlarsınız. Ve bu cesur adımda, hayatınızın en iyi döneminin filizlenmeye başladığı alana yaklaşırsınız. Yolculuğunuzun bir noktasında onay aramayı bırakırsınız. Daha önce önemli görünen şeyler, onay, alkış, aidiyet, bütün olmanın huzuru karşısında küçük kalır.
Carl Jung, bireyleşmenin, insanın her zaman olmaya yazgılı olduğu şeye dönüşme süreci olduğunu söylerdi. Ve bu uyanış bir anda olmaz, her şeyin yalan olduğu çözüldükten sonra sessizce çiçeklenir. Özgünlüğün uyanışı derin bir rahatlama olarak gelir. Artık kendinizi şekillendirmenize gerek olmadığını fark edersiniz. Gerçeğinizi feda etmenizi gerektiren alanlara sığmanın bir anlamı yoktur. Daha az konuşup daha çok hissetmeye başlarsınız. Daha az savunup daha çok olmaya. Daha az arayıp kim olduğunuzu taşıyan sessizliğe daha çok güvenmeye. Özgünlük isyandan doğmaz, kabulden doğar. Kimsenin hayallerine uymak için burada olmadığınızı anlamaktan. Bu kesinlik yerleştiğinde dış görüşler yaralama gücünü kaybeder. Çünkü artık kanıtlayacak bir şeyi olmayan birini hiçbir eleştiri ulaşamaz. Bu durumda her hareketiniz bütünlüğünüzün bir uzantısı olur. Kalan ilişkiler, karakter oynamanızı gerektirmeyenlerdir. Sizi kucaklayan yerler, maske talep etmeyenlerdir ve daha önce vazgeçilmez görünen her şey, yalnızca bu berraklık noktasına ulaşmak için gerekli bir basamak olarak ortaya çıkar. Özgünlüğün uyanışı, hayatınızın en iyi döneminin başladığının en saf işaretidir. Çünkü hissettiğiniz ölçüde yaşamaktan, korkusuz, acele etmeden, gerekçesiz, yalnızca var olarak nihayet eve dönen birinin dinginliğiyle yaşamaktan daha özgürleştirici bir şey yoktur.